Şimdi de uygulama 5'i yapıyoruz. Bu resimdeki eğimli kısımları açılı yöntem ile çizeceğiz. Hemen line komutumuzu çalıştırıyoruz. Başlangıç noktamız burası olsun. Sağa doğru 10 boyunda çizgi çizeceğiz. Bunu koordinatsız yöntemle çizelim. 10 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Tabi ortho modumuz o anda açık olacak. Şimdi asıl konumuz olan açılı çizim yöntemiyle çizeceğiz bu kısmı. Bu yöntemle biliyorsunuz önce küçük işaretini yazıyoruz. Daha sonra çizeceğimiz çizginin yatay eksenle yaptığı açıyı girmemiz gerekir. Resimdeki açımız 37 derece. 37 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. İmleci hareket ettirdiğimizde gördüğünüz gibi çizeceğimiz çizginin doğrultusu şu anda belli oldu. Şimdi de çizginin boyunu girmemiz gerekir. Çizgimizin boyu 50 olacak. 50 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şu anda 50 boyunda ve yatay eksenle 37 derece açı yapan çizgimiz çizilmiş oldu. Şimdi koordinatsız yöntemle sağa doğru 10 birim çizgi çizeceğiz. İmleci sağa çekip klavyeden 10 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi yine 50 boyunda açılı bir çizgi çizeceğiz. Bu seferki açımız eğer şekle göre hesaplarsak yine 37 derece ama bu sefer eksi 37 derece saat ibresinin yönünde hesaplarsak eksi 37 derece çıkacaktır veya artı olarak yazmak istersek 323'te yazabiliriz. 37 derece bizim için daha basit. Klavyeden küçük işaretinden sonra eksi 37 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi çizeceğimiz çizginin doğrultusu belli oldu. Şimdi de boyunu girmemiz gerekir. Çizgimizin boyu 50. 50 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi sağa doğru 10 çizeceğiz. İmleci sağa çekip 10 yazıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Yukarı doğru 50 çizeceğiz. Sola doğru 110 çizeceğiz. 110 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Aşağı doğru yine 50 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komutu bitirmek için Enter tuşuna basıyoruz.